Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde futbol maçı var. Yani böyle dediğim gibi agalarla futbol maçı.
Evet agalar, ben de varım. Bu benim kankam arkadaşlar. Arkadaşlar taşıyor beni.
Gel lan buraya.
Kemal, Kemal, gel.
Gel lan buraya.
Sus sus dur yapma.
Kemal, Kemal, Kemal gel.
Ben de kalsın. Ben de kalsın arkadaşım ya.
Ya çekil. Kemal'e bir şey söyleyeceğim.
Ya çekin lan. Ne?
3 dakikalık oldu sadece. Evet arkadaşlar.
Maç 3 dakikalık.
Maç ya 5 dakikalık olsun ya hadi gel.
Olmuyor.
Ya neden bak? 3 dakikalık yazıyor burada.
Tamam. Eğer videomuz futbolla alakalı. Bir böyle antrenmanları olabilir.
Arkadaşlar.
3 dakikaya böyle bir şey.
Arkadaşlar tek kaleye gol atan kaleye.
Ondan sonra tek kale. Ondan sonra gol atan kaleye geçiyor.
Tek kale. Evet.
Bu kadar basit.
Ama sen, evet ya, bu kadar basit. Şimdi kale benim, kale benim, kale benim.
Ve durun.
Kale, ver kaleye topu.
Kale
Sus ya.
futbol en iyi oynayan kişi kaleci olacak.
Sus sus ya deme.
O aslında Kemal'le ben en iyisiyiz. Yani aynı güçteyiz ama Allah bilir o girmek ister.
Be.
Ya bunlar biraderler gelin lan buraya.
Tamam mı?
Bunlarla maç yapacağım.
Evet Kemal, ne düşünüyorsun?
Kaldırıyoruz. Elini kaldırıyoruz.
Evet Kemal, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar kale benim.
Dur ver. Elini ver. Ver.
Arkadaşlar kale benim.
Hayır.
Hadi başlıyorum.
Bakın bu Deniz.
Merhaba.
Gel.
Bu da Edis.
Bu da Ediz.
Ah!
Orhan. Orhan düştü. Hayır neyse.
Seni seni seni.
Arkadaşlar benim boyum şu kadar. Şu kadar benim boyum.
Ya. Aman. Başlıyorum.
Burada en uzunu benim.
Hemen. Başladı.
Burada en uzunu benim lan.
Ya başladı. Ya Kasım başladı.
Arkadaşlar başladı.
Başladı.
Lan.
Buyurun dışarı çıktı Kasım'dan.
Çıkma yok.
Kemal Kemal vuruyor, tutuyor.
Arkadaşlar tuttu.
Kaç Kemal.
Çıkma yok.
Arkadaşlar burada duruyorum ki gol şansım olsun diye. 2 dakika geçmiş bile. Kasım 1 dakika kaldı.
Devamı gelecek de.
Devamı gelecek.
Devamı bugün şimdi gelecek.
Devamı şimdi gelecek bugün.
Oh my God. Kasım bu arada bunun devamı gelecek.
Bismillah.
Arkadaşlar kalede ben kalmak istiyorum. Hiç kimse bana gol atana 100 de. Şaka şaka.
Aren, bu videoyu izliyorsan merhaba. Aren'e selam gönder.
Aynen. Aklı zaten bir bak yoksa seni patak.
Aren, bu videoyu izliyorsan Ediz'e bir şey yap, tamam mı?
Hadi arkadaşlar.
Dalacağım. Dalacağım yeter. <laughs> Çık dalacağım. Çık dalacağım.
Allah.
Gel lan buraya.
Çıkma yap.
Video bitti, video bitti.
Bitti mi? Yok. 57. 57'ye kadar. Arkadaşlar. Daha video neden bu kadar az ya? İnşallah.
Sonra devamı gelecek şimdi.
Hı hı. Arkadaşlar bugün üst üste video attık. Bisiklet sürümü attık. Yakan top attık. Ay ortada sıçan pardon. Ortada sıçan biraz güneşli oldu arkadaşlar. Kale geçsene gol yiyeceksin şimdi.
Yemem yemem.
Bu kadardı. Ay devam edecek. Arkadaşlar devam edecek. Bekle kapatmayacağım. Durun. Video kapandı. Video kapandı, devam edecek.